Dalgalanan al bayrakta şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Dedem Çanakkale'de, babam Kıbrıs'ta, ağabeyim vatan bekler sınırda. Kollar bacaklar verdiler bu yurda, her bedende gazinin gözyaşı var. Gazilerden öğrendik savaş destanlarını, doğunun batının zafer meydanlarını. Kutlayalım içtenlikle şehitler haftasını, çünkü onlara özgürlük borcumuz var. Şanlı gazi selam sana, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda. Vatan size minnettardır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Abidesi. Çanakkale, Türk'ün gürleyen sesi. Çanakkale.
Mümkün olmuştur. Çanakkale Savaşları'nın özellikle Anafartalar civarında
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli konuklar. Kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü, milletimizin egemenlik ve bağımsızlığı
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.